Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve sallallâhumma alâ Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Sözlerime bir dua ile başlamak istiyorum. Efendi babamız her ne zaman bir sıkıntıya düçar olsa yahut Rabbine niyaz etse bu dua ile başlar idi. Küçükken bu duayı bizler ezberledik. Allahümme ya Kerim ve ya Rahim ve ya za rahmetil vasi'ati ve ya muttali alel serair vel damair vel hevacis vel havatir. La ya'zubu anke şey. Nes'eluke feyzatan min feyzani fadlik ve qabdatan min nuri sıletik ve enese ve farcen min bahri keremik. Ente biyedikel emru kullihi ve makalidu kulli şey. Feheb lena ma tekarra bihi a'yununa ve tugannina an suali gayrina. İnneke vasi'ul kerem kesirul cudi husnu şeybin ve bibabike vakifun muntazirine ya kerim ya Abdülkadir Geylani Hazretleri gerçekten Hazreti Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellemin ve imamına Hazreti Ali Kerramullahi Veçhe Efendimizin akabinde dünya çapında bilinen, tanınan, himmeti ve tasarrufu beklenilen bir velidir. Bizler bu gece bu veliyi yad etmek için toplandık. Aramızda öyle büyük veliler var ki Allahu alem nice insanlar onların duaları ile cennete girecektir. Bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetimden bir kişinin şefaati ile yüz binlerce kabilenin toplamı miktarınca çok ve fazla insan cennete girer buyuruyor. Rabbim böyle velilerin huzurunda olmayı bize nasip eyledi. Ne mutlu sizlere, ne mutlu bizlere, istifade edelim. Seyyidina Abdülkadir Geylani rahimehumullah tüm velilerin üstünde bir keramete ve tasarrufa sahiptir. O Allah'tan hiçbir müridinin tevbesiz ölmeyeceğine dair söz almıştır. Ona uyanlar ve onu sevenler muhakkak surette tevbe ederek ölürler. Ve büyük tasarrufunu şöyle açıklıyor. Şayet batıda bir müridimin avreti açılsa onu doğudan mutlaka örteriz, himmetlerimizle müritlerimizi kurtarırız. Değerli kardeşlerim, Geylani Hazretleri için çok güzel bir şiir söylenmiş. Denilmiş ki, Leyla'nın mahallesine çadır kuranlar ancak senin sevdanın izine ulaştı. Benden önceki velilerin güneşi battı gitti, bizim güneşimiz ufuk üzerinde kalacak ebedi. Hazreti Geylani'nin halifesi Seyyidina Muhammed el-Kadiri rahimehumullah bu tarikatı getirmiş, Kayseri'ye yerleşmiş, onun evlatları vasıtasıyla bin küsür yıldır, elhamdülillah belki bin küsür yıla yakın zamandır bu tarikat devam edip gelmektedir. Evet, Erciyes Dağı'nda Hazreti Geylani'nin neslinden gelen velilerin türbeleri vardır. Seyyidimiz Efendimiz Efendi Baba Rahimehumullah her sene orada pilav yediriyor, dualar ediliyor, yad ediliyor. İnşallah Teala sizleri de o toplantılarımıza bekliyoruz. Seyyidina Omuzu Güçlü Rahimehumullah, Seyyidina Ahmet Kumer Rahimehumullah, işte onlar çok büyük velilerdir. Onların türbelerinde buluşuyoruz. Evliyaları yad ediyoruz. Boşalan kalplerimizi Allah'ın zikriyle doldurmaya çalışıyoruz. Ne mutlu sizlere, ne mutlu bizlere. Şunu unutmayın, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. İman etmedikçe de cennete giremezsiniz. Allah'ın sevgisi ve muhabbeti, Allah'ın aşkı durup dururken insana gelmez. Bir veliye bende olmakla, bir Allah dostuna bende olmakla, bir Allah'a yakın kula bende olmakla, bir sevgiliye bende olmakla mümkündür. Sen Allah dostlarını seversen Allah da seni sever. Elimiz Efendi babamızın ellerinden hürmetle öperim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi ve mağfireti üzerine olsun, üzerimize olsun, üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.